Herkese merhaba. Bugün bebek beslenmesi ve bebek sağlığı hakkında anne babaların en çok merak ettiği soruları sizler için cevaplandıracağım. Tahıllar bildiğimiz gibi içerik olarak yoğun bir lif, vitamin ve mineral barındırır. Bu sağlıklı bir bağırsak için olmazsa olmaz gıdalardandır. Lif açısından çok zengin olduğu için özellikle kabızlık problemleri çeken bebekler için bu sıkıntıların giderilmesi açısından çok önemlidir. Bunun dışında yoğun bir lifle beraber çocukların kan şekeri dengesini sağlamakta. Böylece obezite, kalp damar hastalıkları, kanser hastalıkları gibi hastalıkların önlenmesinde çok önemli yer tutmaktadır. Mineral açısından da zengindir. Özellikle içerdiği selenyum açısından bakıldığında çok güçlü bir antioksidandır. Bildiğimiz gibi antioksidanlar vücuttaki zararlı maddelerin yok edilmesinde faydalıdır. Bu da bebekler için yine olmazsa olmaz bir önem arz eder. Vitamin açısından da özellikle B vitamini ve E vitamini açısından zengindir. Bildiğimiz gibi B vitamin grubu daha çok çocukların nörolojik gelişimi açısından çok önemlidir. E vitamini de yine çok güçlü bir antioksidan vitamindir. Bu da yine bebeklerdeki vücuttaki oluşturulan zararlı maddelerin yok edilmesi açısından çok çok önemlidir. Sağlıklı bir bağırsak oluşması için faydalı bakterilerin de uygun bir şekilde bağırsaklarımızda olmasını istiyoruz. Tahıllar yoğun lif içeriğinden dolayı bu bağırsaklarımızdaki uygun floranın oluşmasında çok önem arz etmektedir. Bu bağırsak bakterileri bağışıklığın kuvvetlenmesinde ve sağlıklı olmasında önemli bir yer tutmaktadır. O yüzden bebek beslenmesinde uygun miktarda ve düzenli bir şekilde tahılların alınmasını da mutlaka istiyoruz. Bebeklerin sağlıklı büyümesinde ve bağışıklık sistemlerinin desteklenmesinde vitamin ve mineraller çok önemlidir. Bunları da dengeli beslenmeyle sağlayabiliriz. Özellikle sebzelerde bulunan B vitamini kompleksleri bebeklerin hem bağışıklığının desteklenmesinde hem de nörolojik gelişimlerinde çok önemlidir. Tahıllarda bulunan E vitamini ve selenyum gibi mineral ve vitaminler bağışıklık sistemimiz için olmazsa olmazdır. Bebeklerin yoğun lif, vitamin ve mineral içeriği olan tahıllı gıdaları da günlük olarak düzenli bir şekilde almalarını öneriyoruz. Özellikle buğday, yulaf, pirinç, irmik, siyez, kavılca gibi lif içeriği zengin olan tahıllı kaşık mamalarını kullanabilirsiniz. Meyveler vitamin ve mineral açısından oldukça zengin olup düzenli ve çeşitli olarak tüketilmelidir. Örneğin Elma, armut, muz, kayısı gibi meyveler vitamin ve mineral açısından oldukça zengin olup düzenli olarak mutlaka tüketilmelidir. Bebek beslenmesi ve bebek sağlığı hakkında merak ettiklerinize HeroBaby Türkiye YouTube kanalına abone olarak ulaşabilirsiniz. Önümüzdeki dönemde başka videolarla birlikte sizlere önerilerimi aktarmaya devam edeceğim. Sağlıklı, mutlu ve sevgi dolu bir bebek yetiştirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.